Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte spor yapacağız. İlk ısınma <laughs> iki saniyede başladım arkadaşlar. Bir tane çekilişimiz var. Çekilişte en çok kanalıma like atan ve abone olana bu ipi veriyorum ve yanında gizli hediye veriyorum. İlk ısınma olarak yapabildiğim kadar ip atlayacağız. Ama bundan sonra çok zor bir spor var. Atlayabildim bu kadar, bu kadar saymaya da gerek yok. Şimdi sporumuz, bunu böyle tutup kendime vurabildiğim kadar vuracağım. Hadi. Bir. otuz kere vuracağım. İki. Of. Üç. Şöyle bütün. Dört. Beş. Altı. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Kafamı kesiyorum. On dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, ah ah ah, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Sonlarda hızlanacağız. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ama en çok atıca, acıtan yer şöyle vurmak. Şuram çok acıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ama şimdi çok zor bir spor var. Kendimi bununla bağlayabildiğim kadar bağlayacağım ve ondan iki kere el kullanarak kurtulmaya çalışacağım. Bağlıyorum kendimi. Şöyle sonra bağlıyorum. Ama böyle çevirmeler olunca gelmiyor ip. Şunu cebime sokayım. Neyse sokmayayım. Of, nasıl kurtulacağım ben bundan? Of. Sıkabildim. Bundan bir dakikada kurtulmaya çalışacağım. Bir, iki, üç. Başladı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, of, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, el kullanma hakkım bitti, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, şu çıkmıyor. otuz sekiz, otuz dokuz, bilimde de kaldı. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Eksi bir yok. Ee, artı bir puanım var. Şimdi hangi sporumuza geldik? En zor spor. Bu böyle çevirmekle ilgili bir şey. Hı. Evet, hadi. Bu video biraz kısa olacak. Çevirmekle ilgili bir şey bu. Evet, şimdi bunu böyle döndürüyoruz. on kere döndürdüm mü bu elimizi alıp bacağımızı iki kere vuruyoruz. Sonra yine alıp döndürüyoruz. Hadi anlarsanız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi vuracağım iki kere bacağıma. bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki. Bunu da yaptım arkadaşlar. Video kaç dakika oldu? Bitirelim o zaman. altı dakika olmuş. altı dakika yeter mi? Bence yetmez. Evet. Şimdi ninja hareketleri. <laughs> Bir deneyelim. Öyle bir spor yoktu ama. Bu bence dans oldu ninja hareketlerini. Arkadaşlar, çekilişe katılmak istiyorsanız sadece şu alttan abone olmak, sonra çan işareti yani bildirim zili, ona basınca orada tümü, tümü var. O tümüye basıyorsunuz. Sonra da şu işarete basıyorsunuz. Bütün videolarımı öyle yaparsanız bu, bu ipi ve sürpriz hediyeyi, yani gizli hediyeyi vereceğim. Şimdi son olarak da boyumun ölçüsünü ölçeceğim. Belki sporda yaptığımdan biraz uzamışımdır, kısalmışımdır. Şey, videoya başlamadan önce ölçtüm. bir, bir otuzdu. Şimdi yine ölçelim. Evet. Yine ölçüyoruz. Bakalım şimdi kaç? bir otuzdu. bir otuz üç. bir otuz üç. üç santim uzamışım. Ben bunu on gün yapsam otuz santim uzayacağım. Evet. O zaman görüşürüz.